Herkese iyi günler, iyi haftalar diliyorum. Bugün on iki Ekim günlerden pazartesi, yeni bir haftaya adım attık. Tabii yine her zaman olduğu gibi yoğun bir gündem. üç Kasım'da seçimler var Amerika Birleşik Devletleri. Dolayısıyla gündem daha çok ona yönelmiş durumda gibi görünüyor. Canlı yayın telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz elli beş elli dokuz yirmi, sıfır iki yüz on iki iki yüz elli beş elli dokuz yirmi, WhatsApp numaramız da sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı seksen bir seksen bir. Soner Kuru bizimle. Soner, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Zeliha.
Şimdi bu haftayı bir değerlendirelim istersen öncelikle. E, Cuma günü kapanışı borsanın bin yüz altmış beşte oldu aslında, bir, e, bayağı bir ivmelendi. Hiç tahmin edilmiyordu herhalde anladığım kadarıyla ama teşvik paketi olsa gerek. Ama nedenlerini senden de dinleyelim. Bundan sonraki süreçte ne olur, ne beklenir?
Valla geçen hafta biz bayağı bir baskı altındaydık. Ee, yani hem işte bu işte Trump'ın hastalığıydı, şu suydu, bu suydu, dışarıda e, bir miktar volatilite yüksekti. E, içeride de S dört yüzlerle ilgili biliyorsun o Sinop'ta testlerin yapılacağıyla ilgili haber. Orada bin yüz elli bin yüz elli beş seviyesi kritikti. Yani bir iki gün onun altında kaldık. Hatta hani biz e, herhalde aşağı kırdık dedik ama sonrasında bizi güçlendiren e, spekülasyon bu haftaya yönelik e, bu Karadeniz'de o bulunmuş olan e, gazın rezerv miktarının yukarı yönde revize, revize edileceği ya da yeni bir müjde gelebileceği ile ilgili piyasaya bir spekülasyon geldi Cuma günü.
Hmm.
E, hareketin sebebi e, asıl o. Yoksa bir yandan S dört yüz haberleri, bir yandan işte Biden'ın anketlerde e, arayı açıyor olması özellikle dışarıdan e, T L varlıkları hem kur tarafında hem borsa tarafında baskılayan iki unsurdu. E, ama zaten biliyorsun onu geçen hafta da konuşmuştuk. Bu gaz e, bulunması ihtimali veya o taraftan gelebilecek haberler bütün oyunu değiştirebilir diye. Cuma günü bunun spekülasyonu vardı. E, Cuma günü iyi tamamladık. E, bu haftanın açılışında da tabii e, Merkez Bankası'nın almış olduğu kararlar, e, bir de teknik olarak geçen haftadan iyi kapatmış olmanın e, verdiği bir miktar e, momentumla e, bugün itibariyle iyiyiz. Piyasa yeşil yanıyor.
Şimdi şöyle bir soru geldi Cem Kara'dan. Günaydın, iyi yayınlar. Bugün Merkez Bankası ne karar aldı anlayamadım. Hani normalleşiyorduk. Zaten normalleşme adamı ama sen anlat istersen Soner.
Aslında normalleşme adımı, e, orada Merkez Bankası e, bizim bankalarımızın topladığı mevduatların bir kısmını bankaların yani kredi vererek kullandırmasından ziyade Merkez Bankası'nda zorunlu karşılık olarak tutulmasını sağlar. Bu bir aslında bir nevi para politikası aracıdır. Orada tutulan paraya da belli bir e, tabii ki bir yerde para tutuyorsanız bunun bir getirisi olmak durumunda, belli bir mevduat faizi öder. E, burada işte bizim bankalarımızın Merkez Bankası'nda tuttuğu zorunlu karşılıklardaki o aldığı mevduat oranını bir miktar arttırdı. Bu normalleşme adımı aslında. Hem de bir miktar faizlerin yukarı gideceğinin e, sinyali. Geçtiğimiz hafta yine aynı şekilde T L swap faizlerinde bir miktar e, orada e, yukarı hareket yapmıştı. E, bir de şunu yaptı. E, yabancı para e, mevduatlar için bankaların ödediği komisyonu bir miktar azalttı. Yani bunların tamamı e, normalleşme adımları çerçevesinde düşünülebilir. Kısmen e, piyasa faizinin yukarı gitmesi paralelinde buna ayak uydurma olabilir. E, ama bankacılık endeksimize e, olumlu yarıyor bu tip hareketler.
Evet, aslında e, bunun e, devamı gelir mi? Soru bu. bin yüz altmış beşin devamı gelir mi gelmez mi? Hani orta kısa vade değil, bayağı kısa vade soruyorum. Çünkü e, şu an yüzde birin e, civarında artı da. Bundan sonraki süreçte buranın direnci neresi? Nereye dikkat edilecek? Biraz yabancı alımı mı var acaba Soner?
Şimdi valla takaslarda çok yabancı alımı okumuyorum açıkçası. Yani orada şimdi bugün de yine açıklandı cari işlemler dengesinde doğrudan portföy yatırımlarında çıkış devam ediyor. Ee, o beklediğimiz o alış, o işte yabancı geldi geliyor, o maalesef e, öyle bir şey yok ya. Hani piyasada yabancı yok. Ee, yani olan yabancı da zaten önceden var olan trade eden yabancı. Hani piyasayla birlikte alıyor ama yeni bir giriş açıkçası okumuyorum ben takaslarda. Şimdi buradaki rüzgar nereden başlıyor? yirmi iki Eylül'de başlıyor aslında bin seksen beş seviyesinden itibaren. Orada yukarı yönlü trend takip ediyoruz. Bu normalleşme adımları paralelinde takip ettiğimiz bir hareket. Yurt dışından bağımsız yine aynı şekilde. Çünkü Eylül ayı yurt dışında e, fırtınalı olmuştu. Şimdi burada an itibariyle bizim takip ettiğimiz destek seviyemiz bin yüz elli sekiz. E, hadi biraz daha kaçak kabul edelim. bin yüz elli beş kritik destek. Buranın üzerinde bin yüz seksen beş, bin yüz doksanlar, e, bin yüz doksanlar. Evet, çok da hani iddialı olmak istemiyorum. Bu formasyonun hedefi olarak görünüyor. Burada biraz daha içeriği destekleyecek haber akışı devam ederse, işte normalleşme olur veya işte olumlu haberler ne olabilecekse, e, bin yüz doksanlara kadar buradaki rüzgar devam eder ama tabii gün be gün bu yukarı doğru gidiyor. Bu bugünün, e, şeyi. E, yarına mesela baktığımızda biraz daha yukarı koyuyor. Çünkü bu yirmi iki Eylül'den beri bahsettiğim bu trend biraz dik eğimli bir trend. Şu an için bu kanalı takip ediyoruz.
Şimdi jeopolitik risk algısı azalıyor mu artıyor mu demiş Taner Mertoğlu.
Yani geçen hafta yüksekti. Bence o tarafta çok büyük bir değişiklik yok. Yani azalıyor veya artıyor gibi bir trend e, analizi yapmak zor. E, geçen hafta neyse, önceki hafta neyse bu hafta da o. Çünkü e, birkaç başlık altında değerlendiriyoruz burada jeopolitik e, tansiyonu. E, Yunanistan tarafında ilgili bakacak olursak biliyorsun bu yirmi sekiz Ekim, yirmi dokuz Ekim'le ilgili karşılıklı Navtex ilanları var. Orada e, tansiyon şimdilik biraz düşmüş gibi görünüyor ama yani o önümüzdeki dönemlerde tekrardan artıyor olabilir. Ee, orada çünkü Türkiye'nin almak istediği bir şey var masada. Ee, özellikle Kuzey Kıbrıs e, halkının o Akdeniz'deki çıkarılacak gazdan payının alması, payını alabilmesiyle ilgili. Ee, o taraf devam edecek gibi görünüyor. Dönem dönem sertleşecek, dönem dönem yumuşayacak. Ee, ama o tarafta bir sakinleşme e, olacağını düşünmüyorum jeopolitik riskler noktasında. S dört yüz var, onu da biz e, yani işte kararlı şekilde işte denemeye devam ediyoruz. E, testlerine başladık. Bununla ilgili Amerika tarafından gelecek açıklamalar, bakma şimdi işte orada da seçim telaşı biraz gündemin arkasında kalıyor olabilir. Yani e, belki biz de tam da bu arada bu e, testleri e, geçirmek istiyor olabiliriz, öyle söyleyeyim. E, o tarafta özellikle şimdi demokratların da e, artık Biden'ın e, anketlerde araya açtığını görüyoruz. Yani Trump şansı evet hala masada ama e, Biden'ın da seçilecek olması bizim bu S dört yüzler konusunda, Amerika ile ilişkiler konusunda da bir miktar elimizi daraltıyor. O yüzden o tarafta da önümüzdeki günlerde e, tekrardan tansiyon bir miktar yükselebilir. E, jeopolitik riskler e, baskılamaya devam ediyor, azalıyor diyemeyiz Zeliha.
Şimdi e, A B D başkanlık seçimleriyle ilgili senin e, sence daha doğrusu en büyük risk ne olabilir? Şu an e, genel itibariyle e, Amerikan basında e, yer alan işte ya da anketlerde yer alan e, durum şu: Biden önde götürüyor. E, muhtemel başkan diye bakılıyor. Piyasalar acaba bunu fiyatın içine koyuyor mu koymuyor mu? E, öncelikle onu sorayım. Riski ne görüyorsun seçimlerde?
Şimdi şöyle, e, bu sabah e, hatta siz de bahsettiniz sanırım, bu S and P beş yüz şirketlerinin C E O'larının büyük bir kısmı Trump'a daha fazla bağış yapıyormuş.
Evet. Bağış bayağı yüksek.
Şimdi piyasa Trumpçı, yani beş katı falanmış. E, piyasa Trumpçı. Bunu zaten bu hani o bilgiden öncesinde de bildiğimiz bir konu. Çünkü Trump'ın kurumlar vergisi üzerindeki fikirlerini biliyoruz. E, biraz daha sermaye e, ve kapital tarafında bir siyasi aktör olduğunu biliyoruz oradan geldiği için. E, Piyasa Trumpçı, e, küresel piyasalarda aynı şekilde. Ben Biden'ın e, tam olarak seçilmesinin fiyatlandığını düşünmüyorum. E, orada hatırlarsan bir önceki seçimde de aslında Clinton bir iki puan önde götürüyordu işi. E, ama or, biliyorsun seçiciler kurulu seçiliyor, seçiyor. Orada Amerikan seçim sisteminin farklılıkları var. Yani daha az oy alsa da başkan seçilebiliyor. O yüzden e, Trump kartı hala masada. Bir de Zeliha, bu seçim özelinde şöyle bir durum oldu. Çok hızlı yön değiştiriyor anketler. Yani pandemi öncesinde Trump açık ara öndeydi. Pandemiyle birlikte alta düştü. Şimdi işte Biden farkı açıyor. Bir süre başa baştı. Ee, ama şurada yirmi gün kadar bir süre var. E, bence uzun da bir süre. E, kararsızların oylarının nasıl dağılacağı önemli olacak. E, bir de anladığım kadarıyla anketlerde genelde Trump bir miktar hep şey çıkarmış. E, Trump'a oy vereceğini insanlar söylemekten imtina mı ederler artık orada bilmiyorum. Böyle bir Trump efekti varmış anketlerde. Ama piyasa fiyatlamalarına baktığımızda Biden'ı e, yüzde yüz fiyatlamış gibi görünmüyor. E, T L varlıklar açısından da o şekilde. Yani Biden'ı biliyorsun daha önce e, o basına e, düşen e, açıklamaları e, Türkiye ile ilgili. E, tabii ciddi anlamda baskı unsuru olur. Yani şu olabilir, e, başkan seçilirse eğer, tabii başkan olduktan sonra e, sizin Açıl Sezer'in güzel bir lafı var, taç giyen baş akıllanır. Hani belki politikalar biraz yumuşayabilir ama e, piyasanın ben e, Trumpçı olduğunu düşünüyorum. Biden'ın anketlerde bu arayı açıyor olmasını tam olarak fiyatlandığını düşünmüyorum. Küresel tarafta şu anda kutlama, e, piyasa iki trilyon dolar ortalamalarda bir teşvik paketini cebe koymuş durumda. E, işte Demokratlar iki nokta iki trilyon dedi. İşte Trump o olmaz dedi. bir nokta altı, şimdi onu bir nokta sekize çıkarıyorlar. E, piyasa böyle bir mali teşvik cebine koymuş durumda. Şu an onu kutluyor. E, rakam da büyük yani, kutlanır. E, ana gündem o. Biraz daha o Biden e, fiyatlaması arkada kalıyor gibi bence.
Şimdi Cem Kara demiş ki A B D seçimlerinde kritik eyaletlerde Biden kesin alıyor diyebiliyor muyuz? Ülke genelinde Biden önde deniyor ama iki yüz yetmiş seçici kurulu üyesi sayısına ulaşabilecek mi? Güzel soru, zaten bu piyasada bunu merak ediyor.
Az önce de bahsettiğim konu o. Yani Amerikan seçim sisteminde halktan daha fazla oy alsan dahi seçiciler kurulundaki o işte bazı önemli o eyaletlerin ağırlığının fazla olmasıyla ilgili bir durum. Ee, yani az önce dediğim gibi ben yüzde yüz fiyattan düşünmüyorum. Amerika seçimleri e, daha çok şeye gebe, daha çok su kaldırır yani orası. Ee, ben Trump'ın hala e, masada olduğunu düşünüyorum.
Yani evet, böyle düşünen de var, Biden diyen de var. Onu üç Kasım'ın gecesinde sabahında öğreneceğiz. Ee, ondan sonra şimdi tabii şöyle, fiyatlamalar ne kadar gerçekçi olacak ya da işte Biden seçilince piyasa nasıl tepki verecek, dolar mesela nasıl tepki verecek, bunu öngörebiliyor muyuz? Ya da bununla ilgili raporlarda neler görüyorsun Soner?
Şimdi dolardan kastım bizim dolar T L ise negatif etkileyeceği aşikar. Yani orada ama anketler biraz daha netleşirse onun baskısını yavaş yavaş hissederiz. Yani şu fiyatlarda da e, bakma o kadar hamle geldi. Bak yedi seksen sekizdeyiz. Yani düşemiyor aşağı. Burada zaten bir Biden efektinin olduğunu ben düşünüyorum. E, ki yedi doksan beşler zaten kanalın aşırı alış bölgesine doğru gidiyordu. Yani bir aşırı risk fiyatlaması gibiydi. Ama hala da bu kadar alan önleme rağmen düşmedi. Burada bir Biden efekti var. Ee, küresel tarafta ne olur sorusu. Küresel tarafta e, açıkçası doların değerleneceğini sadece Biden seçildiği için bir küresel dolar değerlenmesi olacağını düşünmem. Çünkü orada e, biliyorsun Trump'ın şöyle bir politikası vardı. Parayı tekrardan Amerika'ya toparlıyor olmak veya üretimi. E, Biden bu anlamda Trump kadar içe dönük bir politika izlemeyecektir. Yani bu kapitalizmin ve küreselleşmenin hikayesinin özellikle başladığı hızlandı iki bin sekiz iki bin dokuz global krizinden bu yana ilk defa Amerika Trump'la birlikte e, o söylemlere sahip olmuş oldu. Biraz daha korumacı ve içe dönük. Ben bu anlamda Biden'ın bu çapta korumacı ve içe dönük olacağını düşünmüyorum. Yani Çin'le ilgili kartları devam edecek. E, çünkü Çin politikası Amerika'nın bir devlet politikası. Biden bunu kendi e, şahsına münhasır yapar. Trump kendi tarzında götürüyordu bu işi. Ona devam eder Zeliha. Ama ben Trump kadar dünyanın her bölgesinde Amerika'yı koruyucu ve ekonomik anlamda içe e, doğru getiren bir Biden politikası olacağını düşünmüyorum. O yüzden küresel anlamda dolar değersiz kalmaya devam eder pandemi izin verdiği sürece. Ama dolar T L'de e, ciddi anlamda hem bizim C D S'lerimizde hem de kur tarafında E, yukarı bir e, etkisi olur Biden'ın. Özellikle o gelen açıklamalarından dolayı seçildikten sonra farklı bir açıklama yapar, senaryoyu değiştirir, oyun planını değiştirir Türkiye ile ilgili. Yani ona bakacağız. Sonuçta Türkiye'de oradaki açıklamaları e, ne diyelim kaldıracak kadar hafif bir ülke değil en nihayetinde. Orada farklı adımlar da gelebilir.
Evet, şimdi e, bu bütçe geldi ve daha doğrusu işsizlik de geldi. Bunu da aldık on üç nokta dört. E, açığımız var tabii geçen aya göre e, daha dört kat neredeyse, üç buçuk üç kat. E, piyasa bunu nasıl gördü? Görmedi herhalde. Yüzde bir artı da çünkü. Ama dolar T L tarafı ne yaptı?
Piyasa cari açığı bekliyorduk Zeliha. Ya zaten o dış ticaret e, rakamları biliyorsun hani bir ay önceden geliyor.
Evet.
Ticaret Bakanlığı açıklıyor. Orada dış ticarette altı milyar dolar gibi yanlış hatırlamıyorsam zaten bir şey vardı o tarafta dış ticaret açığı. Ee, bir ağırlığı oradan geliyor. Zaten beklenen bir durum. Tam da piyasa beklentileri ortalamasında da geldi. O yüzden piyasada bugün itibariyle çok fazla fiyatlamasını görmüyoruz. Ama işte hani ya bu dolar T L niye bu kadar yüksek, niye düşmüyor sorusunun cevabı da açıkçası burada. Mesela şimdi geçen yılın Ağustos ayında üç nokta üç milyar dolar fazla olan cari işlemler dengesi dört nokta altı milyar dolar eksiye geçti.
Geçen sene Eylül itibariyle on beş milyar dolar artı idik biz cari işlemler dengesinde. Rekor gelmişti. Şimdi bu sene bu veriyle birlikte on iki aylık birikimli e, cari açık, yanlış bilmiyor isem, yanlış anımsamıyor isem yirmi üç milyar dolara geldi. Ciddi anlamda para harcadık e, bu pandemi sürecinde. E, diğer bir taraftan tabii turizm e, geliri yok. Geçen yıl yine bu dönemde yaklaşık beş milyar dolar hizmet geliri vardı. Şu an hizmet geliri e, bu ayki veride bir milyar dolar gibi bir rakam. E, e, turizm de yok. Döviz girişi imkanların kısıtlı. E, ama bir şekilde de parayı harcadın. Burada bir şekilde dememden sebep de yani ithalatta bir hareket var. Harcama eğilimi yüksek bir ekonomiyiz ama şu son ay e, bu Ağustos ayında altın ithalatı acayip arttı. Yani o tarafın da detaylarına çok hakim olamıyoruz maalesef. E, biraz tezgah üstü döndüğü için işler. Hani bu altın ithalatı böyle devam eder mi veya sebebi nedir? Ha, bir miktar şu var. E, altın hesaplarında da zaten bir artış vardı. E, bir miktar belki yastık altı e, altın tasarrufu eğilimi artmış olabilir veya başka hikayeler olabilir. Onu bilmiyorum ama e, dış ticaret açığında altı milyar dolar gibi bir rakam var. Bunda büyük bir kısmı altın ithalatı kaynaklı. Ona önümüzdeki günlerde bakıyor olacağız. Finans hesabı tarafında portföy çıkışları devam ediyor. E, orada zaten gelişmekte olan ülkelerden portföy çıkışı devam ediyor. Maalesef orada rüzgar e, bizim aleyhimize esiyor. E bir de tabii bizim kendi içimizde biraz bu işte kontrolcü tutum. E, o biraz yabancı yatırımcının e, çıkışını da ne diyelim rahatlaştırıyor diyelim. En azından cazip hale getirmiyor yabancı yatırımcı açısından. Biraz kuralları fazla değiştiriyoruz. E, kurun da yükselmesinin ana sebebi bu.
Peki, e, şimdi önümüzdeki haftalarda yirmi ikisinde Merkez Bankası'nın toplantısı var. Şimdi bu enflasyon geldikten sonra sıkılaştırmanın önü kesilebilir diye yorumlar vardı. E, normalleşme adımlarının devam ettiğini de görüyoruz. E, sizce yani e, Merkez Bankası'nın yapacağı bu toplantıda doların bu hareketiyle beraber e, bir faiz artırımı alır mıyız? Faiz artırımı gelir mi?
Aynen.
Bekler misin? E, kaç puanlık bir faiz artırımı? Çünkü on yirmi beş politika, fakat e, repo faizleri on üçlerde. Yani bir üç puan falan var orada.
Şöyle, e, bu son attığı adımlar bir faiz artış sinyali. Özellikle e, swap piyasasında atmış olduğu adım.
Swap.
E, şimdi ağırlıklı ortalama fonlama maliyetini e, on ikilere doğru yaklaştıracak. Zaten orası yükseliyordu, e, günlük fonlama maliyeti. Şimdi oradaki yukarı trend devam ediyor olacak. Bir şekilde politika faizini de buna yaklaştırmak durumunda zaten. E, faiz artışı gelir diye düşünüyorum. E, yani şu enflasyondan sonra faiz artışı yüz baz puan olabilir diyordum ama şimdi hani o kadar atılan adım var ve kurda geri gelmiyor. E, maalesef dolar T L'de geri gelmiyor. yüz elli iki yüz baz puana doğru belki iki yüz baz puanı tekrardan bir faiz artışı gelebilir diye düşünüyorum. Burada tabii bizim Merkez Bankamızın kurla alakalı bir kur hedefi e, yok. Bunu biliyoruz. E, hani ekonomi yönetiminden de gelen açıklamalar hani kurdaki bu yükselişin ihracat noktasında rekabeti e, arttırdığı yönünde. Bu da tamam, kabul. E, ama kurdaki bu hareket ciddi anlamda enflasyonla ilgili beklentileri ve dengeleri bozuyor. Her yüzde onluk hareketin e, ortalama iki buçuk puan enflasyona sebep olduğunu biliyoruz. Temmuz sonundan bu yana yaklaşık yüzde on altı oldu kurdaki hareket. Dik eğimli bir trend olarak devam ediyor. E, onu bir kırmamız lazım. Biraz normalleşmesi lazım kurun. E, çünkü enflasyondaki bütün beklentiler ve dengeler değişiyor olacak. Merkez Bankası'ndan bir faiz artışı bekleriz. Bir de bu ay e, sonu yine yanlış hatırlamıyorsam enflasyon raporu toplantısı olacak. Bu enflasyon raporu toplantısı da kritik. Özellikle kurdaki hareketin başladığı tarih tam da Merkez Bankası enflasyon raporundan sonraydı Temmuz sonu. E, çünkü bir miktar kurda hareket vardı. Enflasyonla ilgili beklentiler bozuldu ama karşılığında para politikaları ile ilgili ne yapacağı noktasında sinyal verememişti. Şimdi bu toplantıda, bu enflasyon raporu toplantısında önemli bir iletişim. E, enflasyon beklentisi ne olacak artık bu kur seviyesi itibariyle ve karşılığında para politikalarında neler yapıyor olacak? E, bu enflasyon raporu toplantısı da kritik olacak. Yani önümüzdeki altı ayın resmi e, bu ay sonu yapılacak iki toplantıda netleşir diye düşünüyorum ben.
Şimdi şöyle sorular da geliyor. Bakıyorum Amerika'da posta yoluyla oylara itiraz yolu kapandı mı? Ee, R T O bir iki üç bir iki üç. <laughs> Tabii nickname'li. Onu bilmiyorum.
Vallahi ben de bilemiyorum. O kadar detayına hakim değilim ama bildiğimiz e, üç Kasım'ın ertesi günü sonuçların tam olarak netleşmemiş olabileceği e, ama o sisteme o kadar haiz değilim açıkçası.
Araştırmak lazım onu. Evet, şimdi e, altın tarafını da soruyorlar tabii doğal olarak. Şimdi altın gramında e, dolar kaynaklı dört yüz doksana gördük bugün. E, en son eksideydi. Yani daha doğrusu altın böyle karar veremiyor. Eksi artı eksi artı bin dokuz yüz bin dokuz yüz otuz bandı. Ne bekliyorsun altında? E, doları tabii çok bağlı biliyorum ama.
Orada da zaten kur, kur paralelinde yukarı hareket devam ediyor. E, baktığımızda orada mesela bu hem ons altın bin sekiz yüz ellilere gerilemişti hem kur biraz e, bu seviyelerde değildi. Ağustos sonundan itibaren orada bir yukarı trend var ama ben açıkçası burada e, riskler artmayacaksa hani kurda e, bu yedi doksan beşlere kanal tepesi demiştim ya, e, o kanal tepesinin görüntüsü e, gram tarafında da dört yüz doksanlarda. Yani e, ons tarafında uçuk böyle bir yukarı tepki olmayacaksa, kur tarafında da artık bu işte yedi doksan beşler e, sınırlı olacaksa, Merkez Bankası adımları fayda edecekse, yani kısa vadede dört yüz doksan dört yüz doksan beş bandı kanal tepesi gibi görünür. Düzeltme yapmak isterse dört yüz yetmişlere kadar yeri var. Yani normal fiyatlanma aralığımız şimdilik e, yirmi liralık bir bant, dört yüz yetmiş, dört yüz doksan ve üst banda yakınız. Ee, burada ons tarafı son dönemde bir miktar hareketlendi. Orası sakindi. Ee, ons tarafında da Zeliha bin dokuz yüz otuz seviyesi çok kritik. iki bin dolarların üzerinden itibaren böyle bir baskı var. Ee, orada tepeler hep bir öncekinden daha aşağıda oluştu. iki bin dolar, bin dokuz yüz seksenler, altmışlar, otuzlar gibi geldik. Şimdi bin dokuz yüz otuzu aşabilirsek o baskı kırılmış olur. Önümüzdeki günler için çok olumlu sinyal üretir. Ama mesela bu sabah itibariyle bin dokuz yüz otuzlardan aşağı doğru satış yedik. O yüzden bin dokuz yüz otuzun altında kaldığımız sürece e, gram tarafında da dönüp e, dört yüz doksana direnç kabul ederiz. Ama e, ons e, bin dokuz yüz otuzu yukarı kırarsa gram tarafında da bu sefer yeni hikayelerin önü açılmış olur diye düşünüyorum. Yani biraz daha orta uzun vadede ben ons altınla ilgili yukarı bekliyorum. E, yani piyasada bu para kaldığı sürece e, yarın öbür gün pandemiyle ilgili gündem azalsa dahi, aşı bulunsa dahi bu parayı çekmekte çok aceleci olamayacakları için merkez bankaları, ben bir şekilde ons altının bundan nemalanmaya devam edeceğini düşünürüm. Ee, yani kur tarafında da alınan bunca önleme rağmen kur geri gelemiyor. O yüzden hani gram altın Türkiye'de ya güvenli liman e, nedir ne değildir diyenlere hala e, birinci aracı olmaya devam ediyor.
Evet, e, bu hafta peki e, senin e, genel hafta, yani hafta olarak soruyorum. E, Borsa İstanbul'da beklentin ne?
Yani şöyle, o tarafta e, bahsettiğimiz e, şimdilik o kanal içindeyiz. O kanalda mesela hafta geneline yayacak olursak açıkçası e, yukarılarda böyle bize iyi haberler gelirse, hani o geçen hafta bir spekülasyondan bahsetmiştik.
Evet.
Bu gazla ilgili o rezervin artışı veya farklı bir e, yeni müjde gibi. E tabi bu sefer bin iki yüzlere doğru yaklaşırız. E, hafta ortalaması için ortalama referans aralığımız bin yüz doksan beş, aşağıda da bin yüz altmış beş gibi. E, otuz puanlık, eski tabirle üç bin puanlık e, bir normal fiyatlanma aralığımız var bizim. Temel unsurlarda çok değişiklik olmazsa bu bant aralığı geçerliliğini korur. Temel unsurlarda değişiklik, olumlu değişiklik az önce Karadeniz'den gelebilecek haber. Ee, olumlu anlamda başka değişiklikler, normalleşme adımlarıyla ilgili e, gelebilecek haberler. Çünkü bir iki haftadır orada öyle bir hareketlilik var.
Piyasa bu aktif rasyosuyla ilgili bunun tamamen kaldırılmasını bekliyordu. Tam çıkmadı hayatımızdan.
Evet.
İşte bu minvalde gidebilecek adımlar oyunu e, olumlu yönde değiştirebilir. Yani negatif yönde ise risklerimiz hala var. S dört yüzlerle ilgili bir açıklama gelebilir. Biden'ın seçim anketlerinde arayı açmaya devam etmesi T L varlıkları üzerinde baskı oluşturabilir. E, makro veriler işte geldi geliyor. Bunlar çok fiyatlanmıyor. Zaten biliyorsun işte cari denge bilinen bir rakamdı. İşsizlikle ilgili piyasa bir fiyatlama yapamıyor zaten. E, makro verilerin bir miktar ikinci planda olduğu, biraz daha siyasi, jeopolitik ve regülatörün alacağı kararlarla fiyatlanacağımız bir hafta olmasını beklerim.
Evet.
Ha, diğer bir risk tabii Covid. E, orada baskı devam ediyor biliyorsun. Vaka sayıları artık günden güne artıyor. E, onunla ilgili bir negatif durum söz konusu olabilir. Aynı şekilde onunla ilgili pozitif durum da söz konusu olabilir Zeliha. Özellikle Ekim, artık Kasım ayına geliyoruz. Hatırlarsan aşılarla ilgili de e, işte Amerika'da birkaç şirket bunlarla ilgili çalışıyor.
Evet.
Artık lisanslama noktalarına geldi geliyorlar. Şöyle bir iki aşı insan testlerine başlandı, başlanacak haberleri yine küresel anlamda oyunu olumlu yönde değiştirebilecek parametrelerden olabilir.
Hadi inşallah. Soner Kuru, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten çok değerli bilgiler aldık senden. Bizi dinleyenler de keza aynı şekilde. Ekran başında ve radyo başında bizi dinleyip sorularını yönlendiren tüm dinleyiciler ve dinle, e, yönlendirmeyen de tüm dinleyiciler için teşekkür ediyorum e, senin adına. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Çapraz Kur burada sona eriyor. Yarın e, görüşmek üzere on birde. E, şimdilik hoşça kalın, şen kalın.
Hadi uçtum, görüşürüz.